Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni çok sağlam bir bulut madencilik sitesi olan Tarvis sistemi ile karşınızdayım. Bu Tarvis sistemi şu anda anlık olarak bildiğimiz popüler olan tüm monitör sistemlerinde en yüksek bütçeli seviyede reklamları veriliyor ve VIP seviyesinde şu anda tüm monitör sistemlerinde, yani çok sağlam bütçeleri var. Zaten çok sağlam da yatırımlar alıyor. Kendiniz de inceleyebilirsiniz her şeyi. Burada kendi kurallar kısmı var. Kontak kısmından da sistemle iletişime geçebileceğiniz her şey mevcut. Burada grupları var, supportları var. Kendi direkt admin kendi Telegram'ını da buraya ekleyecekmiş. Mail adresi var adminin, doğrudan buradan iletişim sağlayabilirsiniz. Ayrıca sisteme direkt buradan da mesaj gönderebiliyorsunuz. Ayrıca referans kazancı, ben sistemde en çok sevdiğim olayı söyleyeyim. Birinci kişiden %9, ikinciden %4, üçüncüden %3, dördüncüden %2 ve beşinciden %1'lik bir referans kazancınız oluyor. Totalde de %10'luk bir toplamda referans kazancınız oluyor. %19'luk, pardon yanlış söyledim. Ve beşli referans sistemi. Yani burada A, B, C, D, E, F şeklinde ilerliyor. Bu şekilde çok güzel kazançlar sistem içerisine referans geliriyle elde edebiliriz. Onun dışında sistem içerisine yatırım yapabileceğimiz coinler mevcut. Burada BUSD yatırım yapabiliyoruz. Ethereum var, USDC var tüm ağlar üzerinden ve Tether var TRC20, BEP20 ve ERC20 ağı üzerinden. Onun dışında BNB, Tron, Solana, Bitcoin Cash, Dashcoin, Dogecoin, Litecoin, Bitcoin ve Ethereum üzerinden sisteme yine yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz dostlar. Onun dışında Investors and burada görmüş olduğunuz üzere Partners kısmı var. Burada da sistem içerisinde yer alan paketleri vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Maksimum 1000 dolar yatırım yaptığınızda günlük olarak %2 kazanılan Silver paketine dahil oluyorsunuz. 1000 dolar üzeri yatırımda günlük 2.40 kazanıyorsunuz. 4000 dolar üzeri yatırım yaparsanız günlük 2.80, 10.000 dolar üzeri yatırımda ise totalde 3.20'lik günlük bir geliriniz oluyor yatırdığınız tutara göre. Buradan da işte hangi paketten satın alacaksanız, ne kadar yatıracaksanız buraya yazıp kendiniz calculate yani hesaplama yapabiliyorsunuz. Mesela 1500 dolar yatırdığınızda Gold Plan'e dahil oluyorsunuz. Gold Plan'de de 1500 dolar yatırdığınızda günlük olarak 36 dolar kazanıyorsunuz. Ve 365 gün içinde de sistemdeki paketlerin hepsi 365 günlük 13.140 dolarlık bir toplamda geliriniz oluyor dostlar. Onun dışında Regulation kısmına geldiğinizde de Regulation kısmında sisteme buradan kayıt olabiliyorsunuz. Oradan işte burada kendi isminizi, kullanıcı adınızı, e-mailinizi, tekrar e-mailinizi yazıp ardından buraya kendi şifrenizi iki kere yazdığınızda ve sonrasında burada sign up'a basarsanız direkt sisteme kayıt olabiliyorsunuz. Buradan da sisteme direkt giriş yapabiliyorsunuz dostlar. Buraya direkt kendi kullanıcı adı ve şifrenizi yazarak direkt sistem içerisine giriş yapabiliyorsunuz. Ayrıca şifrenizi unutursanız da buradan tekrardan şifre değiştirme yapabilirsiniz. Şimdi buraya geleceğim, ben hemen kendi kullanıcı bilgilerimi yazacağım. Bu arada ben sisteme totalde 500 dolarlık bir yatırım gerçekleştirdim. Sistem ben açıkçası kendim sağlam gördüm ama tamamen bu kendi düşüncem. Hani bu tamamen size kalmış yatırım yapıp yapmamak. Ben sadece burada sizlere sistem tanıtımı yapıyorum. Onun dışında herhangi bir ek bir şey yapmıyorum. Biliyorsunuz zaten bu bilgilendirmeleri tekrar tekrar yapıyorum ki yeni gelen arkadaşlar varsa bunların bilgilendirmesini duymuş olsunlar. Çünkü dediğim gibi bu sistemlerde hiçbir zaman garanti kazanç diye bir şey yok. Bu sistemlerde kaybedebiliriz de kazanabiliriz de. Yani dediğim gibi hiçbir zaman bu sistemlerde garanti kazanç sağlayacağım diye yatırımlar gerçekleştirmeyin. Çünkü dediğim gibi bu sistemlerde her zaman bir risk vardır. Bunu kesinlikle unutmayın. Yatırım yapmak isterseniz Open a Deposit butonuna basıyorsunuz. Buradan yatırım yapacağınız paketi seçiyorsunuz. Atıyorum mesela 200 dolar yatıracaksınız. Şu paketi Select Plan diyerek seçebiliyorsunuz dostlar şu şekilde. Ardından buradan işte yatırım yapacağınız payment sistemini seçiyorsunuz. Dilerseniz kendi bakiyenize, dilerseniz direkt yatırımla yapabiliyorsunuz. Geldiniz buraya 200 dolar yazdınız. Ardından yatırım yapacağınız coin'i yine buradan seçiyorsunuz. Tether'ı seçtik. Invest dedik ve ardından buna bastıktan sonra bizi direkt bu adrese yönlendirdi. Burada bize bir cüzdan adresi veriyor. Bu cüzdan adresine ne kadar yatırmamız gerektiğini burada veriyor. Mesela Tron olarak yatıracağımız zaman işte ne kadarlık bir USDT yatıracaksak ona tekabül eden Tron'u burada yazıyor. Şu cüzdan adresine işte bu kadar Tron yatırın gibisinden bize zaten mesaj veriyor. Buradaki adrese 200 dolar yatırdığımızda onaylandıktan sonra direkt sisteme otomatik olarak yatırımınız geçiyor dostlar. Bilgilendirmesini yapmış olayım. Onun dışında My Deposits kısmına geldiğinizde de burada anlık olarak yatırımlarınız gözüküyor. Benim şu anda yapmış olduğum yatırımım gözüküyor. Dediğim gibi ben sisteme 500 dolar yatırdım ve 500 dolarlık yatırımla da burada bu şekilde günlük olarak ben 10 dolar para kazanacağım. Story kısmına geldiğinizde de burada işte sistem üzerine gelen tüm her şeyi görebiliyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz üzere kendi yatırımım vesaire burada gözüküyor. Withdrawal kısmına geldiğimde de burada hangi coin üzerinde bakiyem varsa onu buradan seçip çekimini gerçekleştirebiliyorum. Fakat çekim yapmadan önce settings kısmına gelip hangi coin'den çekim yapacaksanız onun karşısına kendi cüzdan adresinizi girmeniz gerekiyor dostlar. Ben ama hatta sizin yanınızda şöyle Tron link'e giriş yapıp kendi cüzdan adresimi kopyalayayım. Şöyle geldim. Tether TRC20 ve Tron'a direkt buradan geldim, girdim. Update dedim ve görmüş olduğunuz üzere şu anda sistem içerisine kendi cüzdan adreslerimizi eklemiş olduk dostlar. Partners and Banners kısmına geldiğinizde de burada kendi referans bilgilerinizi takip edebiliyorsunuz. Bu arada hesabınızda herhangi bir değişiklik yapıldığında doğrudan sisteme hangi maille kayıt olduysanız o maile bildirim geliyor. Yani çekim yaptığınızda, yatırım yaptığınızda, işte herhangi bir şey değişiklik yaptığınızda hepsinin bildirimi geliyor. Onun dışında burada toplam referanslarınızdan kazandığınız gelirler. İşte burada toplam referans sayınız, aktif yatırım yapan referans sayınız gözüküyor. Ve burada da kendi referans linkiniz var. Bunu kopyalayarak kendi takımınızı oluşturabilirsiniz. Ayrıca burada işte hangi referans sayınızda ne kadarlık bir yatırım gelmiş, ne kadar komisyon almışsınız ve o kişilerin hepsini buradan takibini yapabiliyorsunuz. Ayrıca sistemi farklı sosyal medya platformlarında tanıtmak isterseniz burada farklı farklı çözünürlüklerde sistemi yapmış olduğu gifler mevcut. Bunları kullanarak sistemi tanıtabilirsiniz. Gayet güzel, hoş duruyor. Kendinize görebilirsiniz.
Sistem hakkında şimdilik sizlere söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Sistemde zaten birikimim oldukça sizlere ödeme kanıtlı videolar yapmaya çalışacağım. 10 dolarım geldiğinde zaten çekimini yapacağım videoda, haberiniz olsun. Tekrardan videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ayrıca videoyu sonlandırmadan önce tekrardan uyarımı yapmış olayım. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde ve uygulamalarda para kaybetmenizden de kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi dostlar, bu tür sistemlerde ve uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu sistem olmuyor. Tamamen kendi sorumluluğunuzla buraya yatırım yapıyorsunuz. O yüzden kesinlikle başkasının altında, başkasının yükümlülüğüyle veya başkasının baskısı altında bu tür sistemlere yatırımlar gerçekleştirmeyin. Çünkü dediğim gibi bu sistemlerde hiçbir zaman garanti kazanç diye bir şey yoktur. Bunu kesinlikle ama kesinlikle aklınızdan çıkartmayın, bir yere yazın. Çünkü dediğim gibi bazı arkadaşlar işte garanti şu kadar kazanacağım diyerekten işte 15.000 dolar, 20.000 dolar, 30.000, 40.000 dolar. Tabii ki bu bütçe kendinize göre değişir. Yani kendinize göre ne kadarlık bir yüksek bütçeniz varsa ona göre işte buraya yatırım yaptığınız zaman kaybetme riskiniz de var, kazanma riskiniz de. Biz burada erkenden girip kazanç sağlamaya çalışıyoruz. Genellikle erkenden girdiğimizde, geç girdiğimizde süreye baktığımız zaman daha fazla kar etme olasılığımız oluyor. Bu tabii ki benim kendi söylediğim bir şey değil. Diğer ki sistemlere baktığınız zaman görebilirsiniz. Diğer ki videolarıma da bakabilirsiniz. Çok sayıda kar ettiren sistem de oldu tabii ki. Yanında zarar ettiğimiz sistemler de oldu. O yüzden tekrar belirteyim. Bu sistemlerde hiçbir zaman garanti kazanç diye bir şey yoktur. Zaten böyle bir şey olsa herkes zengin olurdu. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.